Adamın biri kafeye gelir ve bir kola içer, garson hesabı almaya geldiğinde borcunu sorar, kola fiyatının yirmi altı lira olduğunu öğrenir ve yirmi altı tane bir liralık demir parayı üst üste dizer, garson tam parayı alacakken bir vuruşta hepsini yere saçar, bir şey diyemeyen garson içinden söylene söylene paraları toplamaya başlar. Ertesi gün aynı adam aynı garsondan bir kola ister, hesabı öderken aynı şekilde yirmi altı tane bir liralık demir parayı üst üste dizer, garson tam parayı alacakken yine bir vuruşta hepsini yere saçar, garson çok sinirlenir fakat bir şey diyemez ve paraları toplamaya başlar. Bir sonraki gün aynı adam kafeye tekrar gelir ve yine bir kola içer, fiyatı sorar garsona, neler olacağını iyi bilen garson bezgin bir şekilde yirmi altı lira diye cevap verir, adam cebinden bir elli liralık çıkarıp uzatır garsona. Garson büyük bir keyifle yirmi dört tane bir lirayı üst üste dizer ve tam adam alacakken öncekilerden çok daha kuvvetli bir vuruşta paraları kafenin içine saçar, adam hiç istifini bozmaz, cebinden iki tane daha bir liralık çıkarıp atar diğer paraların arasına, boş ver bir kola daha ver bana.